Merhabalar arkadaşlar. Bugün Koç burcu erkeklerinden bahsedeceğiz birazcık. Evet, Koç burcu erkekleri yönetici gezegeni Mars olduğu için biraz sizi zorlayabilir ve sınayabilir. Ne yapar mesela? Şöyle ki ani gelgitler yaşayabilir. Gerçekten çok zekidir. Tuttuğunu koparır, araştırır. Bilmediği bir konu yoktur. Gerçekten araştırarak her şeyle ilgili bilgi sahibi olabilir potansiyeldedir. Gerçekten çok zekidir Koç burcu erkekleri ama aşk ve ilişki konularında maalesef çok fazla mesaj alıyorum. Özellikle Koç burcu erkekleriyle ilgili. Yangına körükle giden bir durumdadır. Yani birazcık sizi zorlayabilir, sınavlara tabi tutabilir gerçekten. İlişkilerde aşırı derecede iyi niyetli yaklaşır iseniz gerçekten zorlar. Ne yapar? Gelgitler yaşar, çok çabuk ilişkilerde sıkılganlık durumları yaşayabilir. Ben merkeziyetçilidir. Sizin ne dediğinizi çok fazla önemsemez. Kendi düşüncelerinin önemi onun için çok büyüktür. Mesela o gün dışarı çıkmak istiyordur, mutlaka çıkmalısınızdır. O gün dışarı çıkası yoktur, evde oturmak istiyordur, ona ayak uydurmalısınızdır. Her şeyin doğrularını en iyi bildiğini zanneder. Burada hatalar yapar Koç burcu erkekleri. Ve ilişkilerinde maalesef kırılma ve kopma noktaları yaşayabilir. Çapkın mıdır? Evet, orta seviyeli. Daha çapkın burçlar var. Onları da paylaşacağım. Çok enteresan olaylarla karşılaşıyorum ama gerçekten Koç burcu erkekleri ihanet ettiği zaman ayrılma güdüsüyle yaklaştığı zaman direkt sizden şunu söylemez, işte ben farklı birinden hoşlanıyorum, yollarımızı ayıralım demez. Ne der biliyor musunuz arkadaşlar? Der ki ben artık işime konsantre olacağım. Farklı bakış açısındayım artık, depresyon atakları geçiriyorum, biraz kafamı toparlamam lazım gibi bahaneler uydurup ne yapabilir? Burada işte yol ayrımına gidebilir ama bunu farklı bir bahaneyle yapar. Direkt size bazı şeyleri söylemez. Aslında bunları saklı tutması belirli bir süre sonra zaten patlak veriyor. Her türlü belli edebilir Koç burcu erkekleri ihanet ettiğini. İlk başta anlamasanız da sonradan artık bir şeyleri egale etmeye çalışabilir. Ama yine de başarısız olacaktır ve bunu anlayacaktır karşısındaki kadın mutlaka. Gerçekten çok girişimci, çok atak, Kendi önceliklerini düşünmez. Akrabalarıyla ilgili bir iş olduğunda fırlar yapar. Ama siz bir şey söylediğinizde biraz o konuyla ilgili yüzeysel davranabilir. Evet tamam yaparız der ama geçiştirebilir sizi mutlaka ki. Çok girişimci, çok atak, zorluklar karşısında mücadele eden bir yapıdadır. Ama hayatıyla ilgili çok büyük riskler, parasal riskler alabilir. Çok kolay motive olabilir. Bu olduğu motiveyle de atak davranma özelliğini birleştirerek ne yapar? Hayatıyla ilgili maalesef riskler ve çok büyük yanlışlıklar yapabilir. Ama belirli bir alanı vardır. O alanına sizi sokmaz. Özgürlüğüne inanılmaz derecede düşkündür. Kesinlikle onun kararlarına saygı göstereceksiniz, müdahale etmeyeceksiniz. Ben merkeziyetçilidir. Biraz narsistik olabilir bazı Koç burcu erkeklerine, tamamını demeyelim ama gerçekten olan ilişkiler var. Çok fazla sayıda mesaj alıyorum. Hocam Koç burcu erkeğiyle evliyim ya da nişanlıyım, ilişkideyim, ne yapacağım, çıldırıyorum, kafamda deli sorular diyorlar gerçekten. Ama dediğim gibi dengeyi sizin sağlamanız ve o alanı sizin korumanız gerekiyor aslında. İşin ipucu Koç burcu erkeklerinde bu şekilde. Zoru oynarlar, basit olduğunuzda kaçarlar. Asla geri dönmezler. Zoru oynayın, cool olun, dik duruşunuzu bozmayın. Koç burcu erkeklerini kendinize aşık edin, kul köle edin arkadaşlar.